Nereye gideceksin? Allah Allah. Kuzey gayet olmazsa zayıf kayalar o zaman kakaları şuraya.
Dur. Dur bakayım dur. Dövmüşler mi bunu? Karnın doydu işte. Tamam o gitsin. Dur. Tamam o gitsin Emir.
Tamam şuraya. Baba hazır mı Emre'ye artık?
Geliyorum babacığım, geliyorum, hazır. Hazırlıyorum.
Hazırla baba, yoksa bunlar aşağı gidecek kokusu ama.
Öbürünün karnı doydu, hiç baksana kımıldamıyor böyle. Kursağa bak. <laughs> Gel bakayım.
Bak akıllı değil mi?
Gel bakalım.
Akıllı o değil mi?
O akıllı karnını doyurdu, kenara çekildi. Sıra bunda. Gel bakayım, gel bakalım, gel.
Yo yo. Ay izlemek istiyorum.
<clears throat> Senin de karnın doydu.
Bak niye korktu.
<laughs> Bakayım.
<laughs>